Ben mesela 89'a kadar işte Horasan'daydım, 16 yaşına kadar. 12 yaşında hem medrese hem okula gittim. Bizim bulunduğumuz medrese bir evin, bir gecekondu gibi bir evin altıydı. Vallahi 10 tane hastalık oradan bana bulaştı. Mesela şu anda birçok hastalığımın sebebinin o olduğunu biliyorum. <clears throat> Ama ona rağmen hiçbir şekilde bu noktada bir şey söylemiyorum. Belki o gün o yokluklar bizi daha fazla kamçıladı. Medresede biz belli şeyleri okurken mesela diyelim ki sonra geldik İstanbul'a. Ya İmam Darimi'nin bir kitabı bize lazım oldu. Biz 3,5 ay Lübnan'dan bir arkadaş gelecek de o bize o kitabı getirecek de yolunu gözledik. Şu anda her kitaba en kısa zamanda ulaşıyorsunuz. En kısa zamanda. <clears throat> Ben 99'da Mısır'a gitmeden önce 98'de önce Şam'a gittim. Şam'da Mucir el-Hatip, şu anda Mucir Hoca İstanbul'da. Ondan birkaç şey okumak istedim. Yani orada bulunduğu sürecim biraz kısaydı. Mucir el-Hatip'in de o günlerde işleri çok, bir türlü denk gelmedi, okuyamadım. Sonra Amman'a geçtim oradan, sonra oradan da Kahire'ye gittim. Geçen sene bizim Siyer Vakfı'nda yüksek lisans ve doktora yapan talebeler var. Mucir Hoca'ya rica ettik, dedi ki hocam ya gel burada cumartesi sabahları saat 9'da bizim öğrencilerimize İbn-i Hişam'ın siresini okut. Hoca zaten ilim aşığı birisi, tamam dedi. 15 talebe, yüksek lisans ve doktora talebesi, 15 talebeyle başladı, 3 talebeyle bitirdi. Şimdi ben ara ara soruyorum o sorumlu arkadaşa. Hocam falanca gelmedi, filanca gelmedi, şu oldu, bu oldu. Artık en sonunda bende bir şey attı, topladım onlara. Onlara dedim ya biz bu hocanın yanında oturup ders okumak için böyle böyle bedeller ödedik. Hoca şu anda İstanbul'da, kendisi çıkıyor Fatih'ten, ayağınıza geliyor, siz ilim okumayacaksınız öyle mi? Ne yazık ki böyle bazen bedelsiz elde edince kıymet bilmiyoruz. Bazen böyle çok ucuza kazanınca onun kıymetini tam olarak bilmiyoruz. Ne yapalım şimdi biz de o günkü şartlara mı tekrardan dönelim? Hayır. Allah Resulü'nün yaptığı bir şey var. Vallahi sordun Yasin, o zaman bedeline de katlanacaksın şimdi söyleyeceklerimin. Müslümanlıkla bir kelime çok yan yana gelmiyor. Geldiğinde eğer o kavram iyi yönetilmezse vallahi belaya dönüşüyor. Ve şu anda da biz bunu çok ağır bir biçimde yaşıyoruz. Nedir biliyor musunuz? Müslümanlık ve rahatlık. Olmuyor.
Rahatladı Medine. Ne zaman rahatladı? Hudeybiye'den sonra. En fazla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi Hudeybiye'den sonra koşturdu ya. Bir dakika oturtmadı, bir dakika. Kalkın dedi, falancasını davet mektubuyla bir yere gönderdi, ötekisini başka bir sefere gönderdi, bir başkasını başka yere gönderdi. Medine'de ilim halkalarını çoğalttı. Durmadı çünkü Efendimiz biliyor, duran su kokacak ya. Sahabe bile olsa tembelliğe kapılacak. O bildiğimiz meşhur bir ayet var işte Bakara suresinin 195. ayetinde. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. O ayet var ya, o ayeti Ebu Eyyub el-Ensari bize sebebi nüzulüne ait bir şey aktarıyor. Hem de İstanbul seferlerinde. İstanbul seferleri sırasında kahramanca bir İslam askeri giriyor düşmanın içerisine, inanılmaz derecede cihat ediyor. Yanındaki arkadaşları diyor ki ya bu genç bilmiyor mu ayeti? Allah diyor ki kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bak kendi elleriyle kendisini tehlikeye atıyor. Ebu Eyyub el-Ensari bir sinirleniyor. Topluyor o anda cihadın ortasında. Ya diyor Müslümanlar, siz bu ayeti yanlış anlıyorsunuz. Bu ayet kimin üzerine nazil oldu biliyor musunuz? Biz Ensar üzerine nazil oldu. Biraz Medine rahata erince biz de dedik ki ya artık bundan sonra başkaları yapsın. Biz biraz daha cihattan geri duralım, infaktan geri duralım, tarlamızla bahçemizle uğraşalım. Biz biraz daha rahat edelim dedik. Ayet bize indi ve dedi ki kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Siz şimdi kalkmışsınız bu ayeti kahramanca savaşan birisi için kullanıyorsunuz. Vallahi kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atıyoruz. Hepimiz yani. Bu rahatta daha fazla koşmamız gerekirken, bakın 20 yıldır Müslümanların iktidarının olduğu bir yerdeyiz ya. 20 yıldır ya. Daha fazla işler yapmamız gerekmiyor muydu? Daha fazla gençlere ulaşmamız gerekmiyor muydu? Daha güzel eğitim müesseseleri oluşturmamız gerekmiyor muydu? Daha farklı bir şey, sadece dünyaya, Türkiye değil, dünyaya da bu noktada örneklik edecek şeyler yapmamız gerekmiyor muydu? Evet, güzel şeyler var, inkar ediyor değiliz. Ama inanın ki şu anda bu rehavet hepimizi başka bir noktaya sevk ediyor. Onun için bundan vazgeçmemiz lazım. Elimizden geldiğince bize Allah'ın bahşettiği şu güzel nimetleri daha güzel kullanmamız gerekiyor. Yoksa Allah korusun bazıları yoklukla kaybetti, çoğunluk varlıkla kaybetti. Biz de o ekserun nastan olup çoğunluğun içerisine dahil olup çoklukla, varlıkla kaybedenlerden birisi olabiliriz. Allah muhafaza etsin. Onun için elimizden gelen belli, yapmamız gereken bu nimetlerin şükrünü eda etme adına daha fazla gayret olmalı.